Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugün çok sıkça sorulan bir soruyu cevaplamak istiyorum. Ee, nasıl diyet yapmadan kilo verebiliriz sorusu bu. E, tabii ki diyet yapmadan, diyet kelimesini kullanmadan kilo vermek de mümkün. E, bunun için öncelikle e, porsiyon kontrolü yapmamız gerekiyor. Gün içinde yediğimiz e, miktarları azaltmamız gerekiyor. Fast food'dan uzak durmamız gerekiyor. E, mutlaka hareketimizi artırmamız gerekiyor ve bol sıvı tüketmemiz gerekiyor. Gün içinde içtiğimiz sıvıyı kontrol edelim. Tabi bu sıvıdan kastım, e, maalesef biz Türk toplumu olarak çayı çok severiz. Çok yüksek miktarda çay ve kahve tüketmememiz gerekiyor. Çünkü bunlar vücutta su topluyor, ödem yapıyor. Yeşil çay ve e, diğer ayran, su tüketirsek çok faydalı bu. Kilo vermemizi hızlandırır. E, onun dışında sebze ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor ve mutlaka protein almamız gerekiyor. Özellikle sabah kahvaltısındaki, her zaman söylüyorum, en iyi protein yumurtadır, haşlanmış yumurtadır. Mutlaka güne haşlanmış bir yumurta yiyerek başlarsak hem kilo vermemiz kolaylaşır hem de güne çok sağlıklı bir şekilde başlamamızı sağlarız. Onun dışında sağlıksız tek besinli diyetlerden uzak durmalıyız mutlaka. Bunların hiçbir şekilde faydası yoktur. Çok kısa vadede size kilo verdirmiş gibi gözükebilir ama aslında sudan kaybedersiniz ve bu da sağlığımızı çok bozabilen yöntemlerdir. Her şeyden az az ölçülü şekilde yersek, hareketimizi artırırsak, düzenli uyursak, uyku da çok önemli. Çok uyumak da zararlı, az uyumak da zararlı. Ortalama yetişkin bir bireyin altı ila sekiz saat uyuması yeterlidir. Ee, onun dışında hareketlerimizi artırırsak ve porsiyonlarımızı küçültürsek tabii ki diyet yapmadan da mutlaka kilo veririz. Sağlıklı kalın, fitvizitede kalın.